Akşam erken iner mahpushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın ne de çatal yürek civan oluşun. Kâr etmez inceden içine dolan, alıp götüren hasrete. Akşam erken iner mahpushaneye. İner yedi kol demiri yedi kapıya, birden ağlamakla olur bahçe. Karşıda, duvar dibinde, üç dal gece sefası, üç kök hercai menekşe. Aynı korkunç sevdadadır. Gökte bulut, dalda kayısı. Başlar koymaya hapislik, karanlık, can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri. Bense voltadayım ranza dibinde. Ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam, kaybolsam derim çırılçıplak bir kavgada. Erkekçe olsun isterim. Dostluk da, düşmanlık da. Hiçbir olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya, başlar gece devriyesi jandarmaların. Hırsla çakarım kibriti. İlk nefeste yaralanır cigaram. Bir duman alırım dolu, bir duman. Kendimi öldüresiye. Biliyorum sen de mi diyeceksin? Ama akşam erken iniyor mahpushaneye ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni çıldırasıya.